We have taken objective Butter.
Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Quentin Kayalı'nda oynayacağız bu sefer. Ve elimizde Benet-Mercie dürbünlü var. Bu dürbünlüyü denemek istiyorum. Bunda hiç oynamamıştım. Hadi bakalım, güzel bir video çıkarmaya çalışalım. Şuradan gidelim biz D'yi falan bir yere almaya çalışalım. Kim var? Tank mı var? Tank sıkıntı. Allah, kafamıza vurdu bir tane. Gel bakayım buraya. <laughs> Bir kili aldık, hadi bakalım. Devamı gelecektir. Bunu kontrol edemedim bir an. Vurdular bizi. Eyvallah dostum. Geliyor geliyor arkamdan. Hadi be, görmedik adamı. Tekrardan doğduk, hadi bakalım. Biraz kontrol etmekte zorlandım gibi silahı ama. Soldan sıkıyorlar. Ulan tam da yere şey koyuyordum, mermi koyuyordum. Adam çıktı önüme. Aha, biri daha gidiyor. Şuradan girelim içeriye ya biz. Çaldım kili. Bir arkadaşı da aldık, hadi bakalım, çok güzel. Hatta gidip E'yi mi alsak? Bizimkiler E'yi alıyor. Oradan bir arkadaş geçti. Al dayı, mermi lazım olursa koydum oraya. Şu E'ye bir bakalım. Kim var kim yok. Göremiyorum. Al bakayım şunu, belki ölürsün. Vurduk, güzel. Hala düşman geziyor galiba orada ya. Bakalım bir kişi mi var? Bir ya da iki kişi var içeride. Yakındaymış adam. <laughs> Son anda gördük. Bir kişi de şurada.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Ona şöyle bir limpede atsam, atamadım limpede. Anti tank aldı, güzel. Bizim arkadaşlar aldı. Şu yolda bir arkadaşımız var. İleride gidiyor. Buralar temiz gibi ya. Yine de bu kontrol etmek gerekiyor.
We have taken objective Edward.
B'yi almışlar.
Gidiyor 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 biri. Atladı oradan. İçeride de biri vardı. Buraya gel bakayım. Güzel güzel.
Bisschen Munition übrig. Erobert das Ziel!
Adam yanımdan çıktı. O bir kişi daha şu ileride. Güzel indirdiler. Hadi D'yi alalım.
Erobern! Munition, greif zu!
Güzel gidiyoruz ya şu anda. Çık bakayım abicim. D'de kimse yok. Güzel. Ama uçak geziyor. Kafaya indirdi vallahi birkaç kişiye. Burayı aldık. C geri gidiyor.
We have taken objective Duff.
Ha, C şu tarafta. Tamam. B'yi alalım. Güzel bir kişiyi daha aldık. Dayı kimi tarıyorsunuz? Göremiyorum ben. Millet birilerini tarıyor yanımda. Sonradan görüyorum. Güzel, onu da aldım. Teleskopik de var ya, çok rahat kill alabiliyorsunuz ya. Şuna baksana, kaçırma ihtimalin çok az. Bir arkadaş buradan sıkıyor.
We have lost objective Apples.
Aha, gördüm seni. Bayağı bir yaraladım onu. Sen de öl. O arabanın arkasına geçti be. Hala arkasında. Dayı seni görebiliyorum. Öldü. Şuralara bakacağım ben yine. Düşman olma olasılığı yüksek buralarda. Hatta bir kişi vardı, onu vurdular mı bilmiyorum. Bakalım şuraya. Vurdular galiba ya. Burada kimse görünmediğine göre.
We have taken objective Butter.
Kaç kaç, vurma dur. Acaba motor mu falan dedim ama motor değilmiş. Hadi be.
We have lost objective Charlie.
Adamsın dostum, teşekkür ediyorum. Orada biri mi sıkıyor? Şuradan yata yata bakacağız. Geliyorlar geliyorlar. Sağ taraftan sağ taraftan geliyorlar. Gidiyor biri daha. Yaraladım biraz. Öl bakayım. Bir kişi daha var orada. Tamam. Şurada da vardı ya bir kişi.
We have taken objective Apple.
Topun içine girdi adam. Patladı, güzel. Allah, tank geldi. <laughs> Kaçamadım tanktan. Adam geliyor. Medik geliyor ya. Kralsın sen. Nasıl bir kralsın? Güzel, onu da patlattık. Sağ taraftan yalnız geliyorlar.
We have lost objective Edward.
Şurada nerede gördüm ya? Bu haritada bir yerde burada düşman gördüm. 2-3 kişi vuruyorlar galiba. Bir arkadaş buradaymış, tamam. Gidiyor gidiyor. Güzel. Alın bakayım mermi. Genç adamsınız, kullanırsınız.
We have lost objective Duff.
Hadi gidelim, C'yi alalım. Burada ateş eden var. Bizimkiler galiba ya. Düşman yaşayamaz. Çok kalabalık geziyoruz, baksanıza.
Munition, greif zu.
Araba gidiyor. B'ye doğru araba gidiyor.
Hier, Munition.
Koşun koşun, C'ye girin. Kaçtı bir arkadaş oraya. Şu C'yi alalım. Orada orada.
Ein Sanitäter von der Gegenseite.
Öldü mü? Orada bir arkadaş vardı. Öldürdüler galiba. Biraz sağdan sağdan gideceğim. Güzel. Yeni bir silah açtık.
Hier, Munition für dich.
O karşıdan tank mı sıkıyor? Tamam, C'yi aldık. Hadi bakalım.
We have taken objective Charlie.
Buradan nereye gidebiliriz ya? Şuralara bir bakalım. Var mı düşman? Allah, öleceğim. Uçak bırak beni be.
Braucht jemand Munition?
Pekala, gidelim. Şu D'yi falan alalım.
Aufpassen!
Şuradan yatıp sıkabilir miyim ya? Nasıl olsa supportum. Göremiyorum. Pekala, gidelim. Ulan yine uçak geliyor herhalde.
Munition, hier!
Bizim A'yı da almamız lazım aslında ama şu D'ye emir vereyim de arkadaşlarla beraber gidelim.
Erobert das Ziel dort.
Burada katliam var. Güzel vurdu arkadaş. Yalnız dikkat etmek lazım. Her an her yerden biri çıkabilir.
Feindliches Maschinengewehr!
Zor vurdum o arkadaşı.
Munition für dich.
Düşman E tarafını alıyor. Bırakalım E'yi alsın, birazdan geri döneriz. Şuradan çıksam nasıl fikir? Dayı şuradan biri sıktı ama sana.
Hier, frische Munition!
Vallahi arkamdan sıkıyor. İçeride de bir mortarcı vardı. Benim kaçmam lazım. Gel bakayım buraya. Öldürdüler, güzel.
We have lost objective Butter.
Buraya gel. Hala arkadaşlar geziyor galiba orada bir yerde. Sıkıyorlardı. Aynen bu arkadaş geziyormuş. Mediklerden kaldıran olur mu? Kaldırdılar, adamsınız. Beyler dikkatli olun. Aha oradan geliyor. Duvar doğmaz vurdum. Çok sinir bozucu bir olay ya. Şurada geziyordu ama adam. Dikkat etmek lazım o tarafa. B tarafını almışlar. B'de geziyorlar büyük ihtimalle. Bir arkadaş gidiyor oradan. Şuradan çıkar mı ya? Oradan çıkmayacak, anlaşıldı. Hadi gidelim. E'yi alalım, E'yi. Şuralara bakmak lazım. Bir anda atlamayacağım. Biraz yandan yandan gideceğim. Çok sıkıntı çıkarabiliyorlar çünkü. Atlı gidiyor. Gel bakayım kardeşim. Önüme doğru yat. Sağdan mı sıkıyor ya? Nereden sıkıyor? Tamam, gördüm. Uçak sıkıyormuş. Kaçamadık ya. E'ye gelenler var. Şurada da sıkıyorlar. Gördüm. İçeri doğru giriyorlar. Ben tekrardan şu sağ taraftan gitsem güzel olur. Oğlum orada bir yerde tank mı var? Tank var.
Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann.
Gidemeyeceğim. Çok korkuyorum ya.
We have lost objective
Vuracaklar diye.
Vorsicht jetzt!
Gidiyor bir arkadaş.
We have taken objective Butter.
Güzel. Al bakayım, bir limpet koydum oraya. Güzel, limpet ölmeden biz vurduk. Ama içeri hala kalabalık.
Allah vurdu biri yandan. Can lazım. Limpetimiz gelmedi mi? Geldi. Al bakayım bir limpet oraya. Dayım sen nereden geldin ya? Şeyden sisten de göremedim ki. Geliyor arkadaş. Adamsın. Dayı sen kimle savaşıyorsun? Dayı seni görmedim ha. Allah'tan vuramadım bize. Şuradaki arkadaşa odaklanmıştım. Ulan dürbünü açtım, kaybettim adamı. Dayı ne yapıyorsun burada? Vurdum arkadaşı, bir kişi de girdi içeri. Gel bakayım. En son beni bu arkadaşlardan biri vurmuştu. Canımız kalmadı.
We have lost objective Charlie.
Emir talep et. Emir E'yi alın bakayım. Güzel. Orada bir şey var. Tank var. Adamla birbirimize şey attık. Gelecek o arkadaş buraya. Hadi limpete otur. Hadi be, 50 vurdu, oturmadı. Şurayı bir geçemedim ya. Sürekli geçiyorum, uçaklar öldürüyor. Aa şurada at var. At alabilir miyim ben? Dayı biri sıkıyor, dikkat et. Ben şu D'ye bir bakacağım atla. Şu yukarı mı geliyorsunuz? Şu yukarı bakmam lazım. Yok tamam, temizmiş burası.
Soldat gesichtet. Gehen wir.
O mermim yokmuş. Tamam, reload'da hemen.
Schneller jetzt! Feindlicher Sanitäter gesichtet.
Aldım. Şu arkadaş ölmüş, güzel.
We have taken objective Duff.
Dayı birileri burada. Dur lan, sıkmayın. Kaç. Şuradan geri döneceğim size, merak etmeyin. O kadar bomba attık. Bomba gitmedi mi şimdi ya?
We have lost objective Apples.
Ein Speer.
Gördüm seni.
Yetişir mi? Kobe'yim miyim? Kobe miyim ben? Yetişmedi.
We have lost objective.
O yukarıda adam ya, onu halledersiniz. Şuradan gideyim ben F'yi alacağım. Uy, manyak sıkıyor buraya. Patlamış mı şu? Patlamış. Ulan tank var önümüzde de. Patla bakayım. Patlamadın mı? Bekle bekle sen. Azıcık bombam dolsun bir daha atacağım sana. Al bakayım. Haydi kardeşim görüşürüz. Adam ölmüş, güzel. Dayım taramakla olmuyor bu işler.
An enemy airship is en route.
Şu F'yi çekeyim bari ben. F'de kimse yokken. Biri gelirse kaçarız. Lan şeyin dışına çıkmışım, tamam, haberim yok.
We have taken objective Edward.
Yerimde durmak mantıklı mı acaba ya? Hareket mi etsem? Geliyorlar. Şu evin içinde olabilir.
We have lost objective Duff.
Adamların Zeppelin'i de var. Zeppelin kötü. Kim nereden sıkıyor? İçeride misiniz?
An enemy airship has arrived.
F'yi tavaf ettim ya. Şu içeri bir bakalım. Düşman var burada. Al bakayım. İçeri de atayım. Belki içeridesindir. Vallahi tankın yanında doğduk. Oo, 6 can kaldı be. Ucuz yırttım. Şu tanktan benim kaçmam mı lazım? Bir arkadaş kaçırdık. Hadi be, önümdekini görmedim. Sağdaki elemana bakıyordum. Pekala. Adamların çok yeri kalmadı.
We have taken objective Apples.
Şu B'yi alabilirsek eğer Zeppelinleri gelmeden bizim yer almamız lazım. Dayı sana kim sıkıyor? Bayağı bir uçak tarıyor burayı. Bana da sıkacak galiba. Dur dayı dur, bana sıkma da. İçeri boş mu? Boşmuş içerisi. Ne güzel.
We have lost objective Edward.
Ben içeri gireyim de dışarıda vurmasınlar bizi.
Şu yanlara bakmam lazım. Yanlardan gelebilirler.
We have lost objective Freddy.
Dayı bir müsaade be. Bloklama beni.
Da drüben, feindlicher Späher!
Vurdular. O kadar hasar verdik. Bizde kalmadı.
Hat jemand Munition bestellt?
Şuralara yine bakalım. Oralardan gelebiliyorlar. Gerçi doğamazlar artık burayı aldığımız için. Gidelim hadi. Şu yatmam lazım. Aldı elemanı, güzel.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten. Verteidigt das Ziel!
Şu D'yi çekelim. Sonra E'ye gidelim.
We have lost objective Charlie.
D'yi çekiyoruz. Hatta ben direkt E'ye gideyim. Tank mı geldi buraya? Yok, bizim tankmış, tamam.
We have taken objective Duff.
Dayılar neredeler? Çatışıyorsunuz, ben göremiyorum. Şu tarafta sıkıyorlar ama. Aa, tank geldi. Ajax. O tankı patlatacağım şimdi. Al bakayım limpeti. Güzel, limpete de oturdu biri. Gidelim hadi E'yi alalım.
Das Ziel da! Erobern!
We have taken objective Apples.
Dayı ne yaptınız buraya, uçak park etmişsiniz. C'yi alıyor adamlar. Bırakalım alsınlar ya C'yi.
Hier, frische Munition!
Ben E'ye içeri gireceğim. E'nin içine gireceğim.
Munition, hier!
Oradan gidiyor bir arkadaş. Dur dur, uçak sıkma bana, dur.
Braucht jemand Munition?
Oğlum 20 canımı bıraktı ya. İçeride kimse yok, güzel. Ama F tarafından arkamızdan arkamızdan geliyorlar. Biraz canım toplayana kadar bekleyeceğim. Şuralardan gelen var. Ya uçak bırak ya, yine tarıyorsun beni ya. Sürekli uçaklara ölüyoruz. Allah'tan medik arkadaşlarımız güzel oynuyor da kaldırıyor. Oğlum D'yi alıyorlar, B'yi alıyorlar.
Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten.
Şu D'yi çekmelerine müsaade etmeyelim. Üst katta mı arkadaş? Şöyle atarsam belki etkilenir.
Luft schöpft ziemlich groß.
Dayı sizi arıyorum ya. <laughs> Adam kendini yok etti galiba. Güzel, içeride kimse kalmadı. Hele ben de bakıyorum çatıda yok, şeyde yok. Üst katta adam. Üst katta görünüyor yani haritada. Meğer paraşütle atlıyormuş. Yine bir güzel bir görüntü, manzara şov. Bayılıyorum ya. Ben bunun altında dursam ölür müyüm? Bence ölürüm. Ve zafer. Kaç oynadık? 34'e 10 oynamışız ve birinciyiz. Gayet güzel bir sonuç oldu. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Güzel kaldırdılar beni. Ellerine sağlık.